Erzincan Cumhuriyet Meydanı'nda Hünerli Eller Kadın Kooperatifi, asrın felaketinde zarar gören vatandaşlar için el yapımı ürünler ve yöresel ürünlerin satıldığı kermes düzenledi. Yoğun ilginin olduğu kermeste satılan ürünlerin gelirleri Erzincan'a gelen depremzede vatandaşların ihtiyacı için kullanılacak. Kermeste konuşan Erzincan Hünerli Eller Kooperatifi Başkanı Safura Atasoy, kooperatif olarak henüz yeni olduklarını söyledi.
Merhabalar, ben Erzincan Hünerli Eller Kadın Kooperatif Başkanı Safure Atasoy. Ee, kadınları, e, evde iş yapan bayanları bir araya getirmek için toplanmış bulunmaktayız. Erzincan'da kurduğumuz bir kooperatif. E, dört ay oldu henüz kurulalı, çok yeni bir kooperatif. E, şu anda da burada e, depremzede ailelerimize destek olmak için bulunmaktayız. Erzincan'ımıza gelip yerleşip depremden e, enkaz altında olan evleri, yıkılmış olan e, ailelere destek olmak için açmış bulunmaktayız. Zaten biz onları tek tek e, geziyoruz. Evlerinde ihtiyaçlarını belirliyoruz. Onlara göre, e, ihtiyaç listesine göre elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Bu, bugünkü kermesimizin amacı da tamamen depremzedelere e, yöneliktir.
El emeklerini satan kooperatif üyesi kadınlar mutluluklarını şöyle dile getirdi.
Öncelikle kendimi tanıştırmak isterim. Ben Ersa Erzincan Büro Müdürü Selvan Toksal. Ee, bizler de kadın istihdamına fayda vermek için bu şirkette çalışıyoruz. Bugün çok özel bir gün. Biz de bunu e, göstermek için hepimiz burada toplandık. E, ve bu kermesten olan tüm hayrı da e, depremzede kardeşlerimiz için vereceğiz. E, kadınlar her zaman çok güçlü. E, anka kuşu misali küllerinden doğan insanlarız biz. E, hem anneyiz hem e, kız evladıyız. O yüzden e, kadınlar bu dünyanın başına gelmiş en güzel şeyler.
Burada e, kermesi e, depremzedelere destek olmak için yaptık yani. Böyle yani yardımımız dokunsun diye.
sekiz Mart Kadınlar Günü mesajınız nedir peki?
Kadınlar hep mutlu olsun, huzurlu olsun, ee, özgür olsun.